Evet canlar. Günaydın. Bayramın ikinci, üçüncü günü. Üçüncü günde. Almaniyada bayram böyle <laughs> bir ikinci günü, ikinci günü, üçüncü günde. Taa dün başladılar işe, okula. Ama biz gene büün dä bayram sayêrız. Şindi Hazarı götüreriz okula. Onu bırakacez okula. O çok seviniyor okula gidärkän annesine. Çok seviyor şu an okulunu. Bir taa anneminä uğrayacez. Bän uğrayacam yani. Rahim Bey okula gidecek. O taa okuyor, büümedi taa.
Küçük o kadar okula.
Ya. <laughs> Dili üürenmäk lääzım, yok çare. İşä başlayacan, Hausmeister olacan. Bunnar da arkadaşlarımız burada. <laughs> Midemi çektim gene. Evet canlar, biz geldik Hazarın okuluna. Sonra görüşürüz. Evet canlar. Hazarı okuldan aldık. Bu sabaa yürüyüş yaptık. Dinlendik, okuldan aldık. Şimdi geldik başka bir parka. Yeni, bu yeni. Bize yakın gene. Şimdi Hazarı yeni parkı keşfetsin bakalım. Hava bir güneşli, bir bulutlu. Ha, bu da sangaçtanın altında su biriktirmiş. Ne bu? Azıcık toplamış su.
Sallandı.
Evet. Neresi? Aa, sallandı, düşmeyecek mi? Hazar, beendin mi eni parkı? He? Hiç korkmadan geçersin bakalım. Ah, bravo. Ha, ne gördün, he, deden abi? Abi dede. Yok, ata yapar. İyi, Hazar. Su üşetmiş, yağmur yağdı diye.
Yapma, yapma.
Yardım edecek sana. Yapma deme, yardım edecek. Ay, ay, Hazar, nay, nay Hazar. Bak. Ne dä olsa su içer bu, ey, bu çöldä aç kalmayacek susuz. O kadar su yok burada, Rahim, o kadar bir şey yapacek onun yemenlerä.
Hadi.
Gitti onun çoku.
Yine de. Yine de.
Hadi.
Gel ortaya gel, gel, gel. Budan tut, Hazar, budan. Budan tut, budan. Tut budan. Ay, odan tutunacak da taa servis yapacek, o da olmayacek. Gel. Gel. Aba gel. Hazar, budan tutun, budan. Korkak.
O su içmeye geldi. Nein, nein.
Ne? Aa, var mı öyle?
Hazar.
Ne?
Aa,
Evet canlar. Demin kapattım. Çünkü Hazar buradan su içmeye savaşıyor yeri. Su toplamış. Azıcık burada bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bin sen. Bin, ben çevireceğim. Bin. Bin hadi.
Hadi o bin, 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 bin.
Bin.
Otur yukarı otur.
Bin hadi.
Sudan ayaklarını kaldır. Muaz toprağa basacak şimdi. Başta.
Hazar.
Hazar, burası yaramadı sana yağmurlu havada. Hep suya işedi, ıslayacek, batıracek kendini. Zararcık Hazar. Bak.
Bin hadi.
Dudutu, dudutu ıslayacek kendini.
Bin, bin.
Islayacaksın annem.
Hazar.
Evet canlar, biz şimdi yürüyüşe devam. Çünkü o da su var. Hazar yapıyor kendini şey gibi. Islayacek ayaklarını, batırıyor üstünü. Dedesin koşalıyor şimdi. <laughs> Hadi dede de Bey'in desin. Rahim Bey. Ha, tren geçiyor bak buradan yakın Rahim. Tren geçiyor buradan. Nereye? Mosta yakın birim çıkıyor. Ne oldu Rahim? Fandınız mı? Ha. Hazar kadar kaçamadan dedesi. Pasta çıkıyor yere. Sigaralar çıkıyor. Neresi? Bilmiyorum neresi ben.
Önceki orası.
Buradan bakacağız gene. Buraya yeni geldik, bilmiyorum.
Bilgilerini yapabiliriz.
Nerede bilgileri görüyorsun? Ha?
Ha, durma şey.
Nere?
Zavoyda gel bir yerden. Bir köprü altından geçiyorsan duruyor.
Aa, ya.
Öteden gelen duruyor.
Aa, ya.
Burası.
Aha. Buradan da bekleyerek dağlık için geliyor.
Hazar şimdi markete girmedi diye bize kağıttan market gösterdi uşak ama baştan oraya girecektik markete. Evet, bak güzel. Evet, biz şimdi geldik başka parka. Ben de çekim yapamadık. Neden Rahim? Neden yapamadık ben de çekim?
Pazardan.
Ya. Pazardan ötürü. Rahim de çok düşündü. Pazardan ötürü yapamadık. Tuttu doğum günü kartlarını alacak, mumlarını bildiğiniz gibi. Es doğum günü sahne oldu, mum oldu, balon balon. Ay, kimin doğum günü varsa biz verebiliriz ödünç. <laughs> Öylesine. Ödünç diyeceğim. Şimdi geldik bizim parka. Artık o da oynayacağız onu. Aldıklarımızı çekeriz. Benim de çok indirimli oluyor. Bilmiyorum, beni yedi kafayı. Çok indirim oluyor. 1 euro bilmem ne. İyi ki de düşüyor çünkü Almanya'da azıcık pahalaştı bildiğiniz gibi. İyi ki düşüyor azıcık. Her indirimleri göstereceğiz. Yarın canlarım Kaufland'da indirim var. Yarın değil, üçünde çekildi.
60 sent.
Ya. Pazarda kaçını yeri. Böyle saat 2'den beri geziniyoruz. Hı?
Sıra da var. 2027'ye kadar.
Ya. Niye pendi yeme, pendi bakın çok indirimli oluyor. O da 70 sente şeyler, ne de çipsler. İkişer tane aldık.
Januar 2027'ye kadar.
Hı. Bir şey de alacağım oraya. Tutma sağlam bir şey. Sen bir kolu arıyor. Burası bizim park bildiğiniz gibi. Kazar oynuyor. Nerede kaldı be? Göremiyorum onu. Ha, hava karanlık olduğuna ekran şeyi koruyucusu belli olmuyor. Havada bir gün çıkıyor, bir bulutlanıyor. Havada insanlar gibi bozdu kafayı. <laughs> Ama bu zamanda bile oluyor. Bir giyiniyorsun, bir soyunuyorsun, bir giyiniyorsun, bir soyunuyorsun. Ne gireceğimi bilemiyorsun.
Fransız havası gibi.
Doğru da. Ey kaysana Hazar, kaysana. O da üşüyecek bizi. <laughs> Evet canlar. Şimdi biz bekleyelim Hazar'ı. Kaysın çetin, sonra eve gideceğiz. Orada görüşeceğiz. Benden ne aldığımızı göstereceğiz.
Raymus da koymaa çeketti, bän dä gösterelim. Penindän bunu aldık. 69 sente. Bunnarı aldık 1 evroya. Raymus da bu tuzlu seviyor. Bän biberli seveyim. Bunu koymuş bän bölä. Paprika 70 santimdi bunnar. Bunnar da, cannar. Bu da Bulgaristan bonbonu. Bulgaristan'da bonbonlar. Böyle. Bunu dadacaktım, bän unuttum datmaa. Şimdi Raymus da alışverişi tabii taşıtmış, koymuş ama burası çekmecemiz küçük. Dolabımız gelsin dä koyacam şimdi onu. Burası taa iyi açılacek. Aa, bari da. Bu çipstän iyecäm, Ray? Iyecäm. Ya da onu sonra araya koyalım. Hazar, sän bu yakin neçin asmadın? Hatta bitirdi prям, gördün mü? Bän deyim, seviyor onu. Ne o? Gitti, ne o? Ne, Hazar? <laughs> Seviyor ne o? Cannar, geçän gün bayram günü yaptım keşkek. O kadar güzel olmadı gibi ama şimdi çok iyi oldu keşkeğimiz. Böyle. Şimdi karıştıralım bakalım nasıl olmuş. Şimdi bu yerden çekeyim. Böyle keşkeğimiz. Hazar, baarmasana açık. Baarma açık bakalım. Yani açık da süt olabilir. Çok güzel olmuş. Keşkeğimiz güzel olmuş. Hazar. Çok seversin annatmaa, Hazar. Ya, bitti. Bän yarın genä alacam çocuuma bän sabaa. Yarın genä alalım mı? Çok seversin sän onu. Yarın genä alırım bän çocuuma. Hazır. Keşke artık. Oh, bunları lääzım kaybetmeyelim. Hazara göstereyim bunnarı markete gidince, benim kolum ya bir acayip gösteriyor. Ne istedin bunnarı Hazar bizä gösteriyor. Evet, canlar. Böyle.
Bonbon aldık. Hazar bunları çok seviyor. Tavşanlı. Şimdi Paskalya için bir yapmış onları. Eğer de tavşan yumurta, tavşan yumurta, Rahim bırak, günah geldi onları görmekte. Ya bunlar düşürmüşler 1 euroya. Ay onun parasına bir şey demeyeyim ben şeylerine de ama çok yerde sat onlar var. Böyle bunlar. India'ymış bu. Bunu da deneyeceğiz. Bunlar çok güzel canlar. 1 euro düşmüş ama çok beğendim. Çok ekmek üstü sürmeye, çilekle yemeye çok güzel. Patatesle. Rahim bundan ta isteği bu şey. Keşke de oradan şeyden, diskodan da alaydım ona. Bir süt aldık. 1 euro. Böyle. İki de maya aldım. Dedim koyayım, arada amıcılık yaparsak. Böyle Hazar'a salam aldım. Her gün okula koyma lazım oluyor. Bir de Penny markası bu. Börek peynirli. Böyle ama şimdi koyacağız frizere. Bitti mi kadar? Ha, bak neler düştü bir de. Şimdi alacağız onu da. Ha. Kara ekmeğimiz. Hazar, mayaları ver bana. Veren de sen. Onlar maya, <laughs> maya onlar sana yaramayacak onlar. Ha, bir de ne göster bakalım, ne aldık bir de. Hazar göster. Ne aldık Hazar'a? Sen o kadar kızgındın, ben de bağırdın. Ya biz aldık, şimdi yiyeceğiz. <laughs> Bakma da o üstüne. Bunlardan çok seviyor Hazar böyle. O saatten götürdü. Evet canlar, alışverişimiz bu kadar. Çünkü evde çok şey, her şey var. Hemen bir kişi alalım dedik. Ucuz varken koyalım köşeye. Sonra iyi geliyor. Şimdi Hazar'ın ketçubu. Bir de bir arkadaşım yollamış oğluna bir de şey, Bulgaristan'dan ayva kompotu. Onlar da bize yolladılar, sağ olsunlar. Güzel ayva kompotu, çok güzel. Severiz. Evet canlar. Ha?
Bio.
Bio. Doğal. Bulgaristan malı. Evet canlar. Sonra yine görüşürüz. Azar, karıştırma. Öyle çok, öyle çok karıştırılmıyor. Evet canlar.
Rahim Usta böyle keşkek, bir de yağını suyu diyeceğiniz bu ne? Ama keşkek yağını suyu koydu bir de içine. Kuzu yağısından. Öyle seviye. Zaten meraklanıyor bakalım ne yediğini. İnşallah iyi o da. Aa, karıştırma annem çok. Ben de biraz böyle kendime koydum. Tadacağım bakalım nasıl olduğunu. Hazara karpuz aldık. Göstereyim size. İçi çok güzel. Karpuz keserken kendi yarıldı o saatten. Hazar bak şimdi. Hazar böyle. Ona da makarna hazır ettik. Ama biraz yedi, yaşında yok. Çünkü parkta yedi. Hazar çek ellerini oradan, öyle yapma. Tamam mı? Başka vermeyeceğim çünkü bu akşam şey yersin de. <laughs> Karpuz çok yedi. Sana bir sorayım usta. Hadi bakalım. Böyle canlar. Dedik atıştırmalık bir şeyler yiyelim erkenden. Saat 6 oluyor zaten. Akşama geç kalmayalım. Hazar. Böyle Hazar'ın ben size gösterdim mi acaba Hazar'ın videosunu? Okurayım bunu koru da topunu al yere. Burası Hazar'ın bölgesi. Böyle dün aksiyondan böyle topu aldık ona. İyi geldi tüymesine. Böyle canlar. Bilmiyorum, gösterdim size hatırlamıyorum ama böyle bir udalı verdiler Hazar'a. Böyle ama çok ağır. İçinde bir madde var. Madde dediğim kum gibi mi ne? Sakinleştirici bir şey. Hazar gibi çocuklara. Ama zor kaldırıyorsun udalıyu. Hani bir yerden kaldırma çok, çok zor kalkıyor. Biraz siniri olduğundan kızdığına bunu öğütüp sakinleşiymiş. O karıyın çocuğu öyle. O düzeldi de iyileşti bayağı. Konuşmadan çeketmiş o mektepte. De şimdi bana verdi. Ben de Hazar akşam denedim. Mesela da faydası oluyor. Biraz sinirli çocuklar, otizm. Vay yok. Hazarda bilmiyorum hatta sigara da. Kimselerine benziyor ama gene de konuşmadan biraz bir şey olduğuna. Onun gibi bir şey. Şimdi ayın 17'sinde hastanede. Burada da çiçeğim. Hastaneye gideceğiz. DNK'sını alacaklar. Oradan belli olacak aklına teşhis. Ryan bu açıya gene buradan be. Açacak mı ne? Sapı mı? Sapı galiba. Ha.
Orkide bir öte baktım yok. Çiçek ama Rahim Usta almış sevgililer günü. Bakacağız bakalım. Böyle. Camını da gördünüz biraz bu. <laughs> Böyle canlar. Dedim göstereyim size. Bir de Azar'a akşam bu kata koyayım, onu götüreyim de hazır edeyim bu akşam Azar'ı. Öğreteyim Azar'a alışsın diye. Ah. Biraz kızdı, onu öğreteyim ama kaçıyor Hazar. <laughs> O çocuk ondan kaçıyor. Evet canlar, biz şimdi ekmeğimizi şeyimi yiyelim. Sonra görüşürüz. Evet canlar, Hazar eve geldi. Seni daha diye bizim Hazar. Böyle. Masalları bu da. Bunun sesliği. Gastonu bu da. Bir tane masal sesliği Hazar. Bizim. Biz ekmeğimizi yedik. Elhamdülillah. Doyduk karnımızı. Şimdi videoyu kapatma sıra geldi. Ne yapıyorsun sen orada? He? Ne var elinde? Bak. Bu nokta aldın Hazar. Oo, geçen gün canlar bunu aldım bakın tripod kendime. Aldi'den 15 euroya düşmüş. Kaç eurodan teşin yalan yapacağım. Kaç eurodan düştü tripod? Ben denemedik ama düşmüş 15 euroya yani. Böyle. Şimdi Rahim Usta bu da sigarasını bu da içiyor. Azar da hemen geldi. Evet canlar, görüyorsunuz. Tavayı koydu. Yemek yapacak bizim ustamız. Bu yemekler, onları kim yiyecek? Orası bellidir. Rahim Usta, sen de sigara içerken camı açman lazım.
Bırak şimdi onu.
Evet canlar. Bugünkü video bu kadar oldu. 15-20 dakika mıyım? Belki de var. 25. Bu video böyle oldu bugün. Park, dükkan, bir şeyler. Bugünkü video böyle oldu. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenme butonunu unutmayın basma. Seviniriz. Seviniriz. Basın. Robot gibi konuştum. <laughs> Evet canlar, başka videolarda görüşmek üzere. Umarım daha iyi videolar, havalar biraz daha iyi olsa daha iyi yerlere gideceğiz de. Havalar soğuk oldu, fazla fazla gidemesin diye. Hazar! Bir dakika susar mısın Hazar Bey? Evet canlar, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay de anne.
Bay bay hadi.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Hadi bre.
Hadi bay bay yapma söyle.
Yani bizim bay bayımız böyle.